Herkese selam. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İki gündür yoktum. Evet. Çünkü niye? Glutensiz beslenmeye alışmaya çalışıyorum. Birazcık yorgun düşüyorum. Bu da çok normal. Her neyse, ben de çiğ köfte yapacaktım. Oğlum çiğ köfte istedi. Bir de baktım ki isot bitmiş. Isot'ta domates sosu almaya gidiyorum. Şimdi onu bekliyorum. O gelsin, birlikte gideceğiz alışverişe. Eksikleri onu alacağım. Kaç gündür başımın etiğini yedi. Anne çiğ köfte, anne çiğ köfte alayım diyorum. Yok diyor, sen yapacaksın diyor. Ay, böyle hafif acılı, limonlu, ekşili böyle güzel bir çiğ köfte yapacağım. Ee, valla bugün ne yetişmeyecek o kesin ve net. Ee, yaptığım zaman <laughs> onu ikna ederse belki yarın bir güne. Yaptığım zaman sizinle paylaşırım. Tarifini de atarım. Tekrar aslında sayfamda var, aşağılarda görürsünüz ama yaptığım zaman paylaşırım sizinle de. Ona göre yaparsınız siz de. Benden bu kadar efendim. Görüşürüz. Alışverişi bitirip gelip hemen bir köpüklü Türk kahvesi yapmak istiyorum. Bugün hiç kahve içmedim. Ay, başım çok kötü ağrıyor. Görüşürüz efendim. Allah'a emanet olun. Yaptığımda tarifi sizlerle paylaşırım.